Kök hücreleri bir de allojenik ve otolog olarak iki gruba ayırırız. Bunlar içerisinde otolog dediğimiz insanın kendisinden elde edilen, hastanın kendisinden elde edilen kök hücreleri. Hangi tip olursa olsun. E, ister hematopoietik C D otuz dört pozitif dediğimiz, isterse mezenkimal dediğimiz yağdan, diş pulpasından, endometriyumdan ya da başka yerden, limbal bölgeden elde edilmiş kök hücreler. Bunlara biz kök, otolog kök hücre diyoruz. Yani bunlar sadece kişinin kendine kullanımına özeldir. Allojenik kök hücreler ise bunlar başka insandan, başka canlıdan söylemiyorum, bak başka insandan alınan kök hücreler ise biz allojenik kök hücreler diyoruz. Bu iki ayrımı neden yaptığımızı biraz daha açayım isterseniz. Hatırlarsanız kök hücreleri ben e, erişkin tip kök hücreleri ikiye ayırmıştım. Bunlardan biri mezenkimal kök hücreler, diğeri C D otuz dört pozitif kök hücreler. Bu iki kök hücreler üzerinde her hücrenin kendi kimliğine ait H L A doku antijenleri dediğimiz doku antijenleri var. Bu doku antijenlerini eksprese eden, üreten ya da sunan hücrelerde biz ne yaparız? Doku uyumu ararız. Onun için mutlaka ve mutlaka aynı organ transplantasyonu, karaciğer, kalp ya da böbrek transplantasyonu gibi doku uyumu ararız. İşte bunlar içerisinde C D otuz dört pozitif olan hematopoietik kök hücreler H L A eksprese ederler. Doku uyum antijeni sunarlar. Bu nedenle bunlara mutlaka uyum, yüzde yüz uyum olması gerekir. Bu nedenle bunları biz otolog olarak kullanırız. Allojenik olarak kullanamayız. Yani bir başkasından alıp kullanamayız. Onun için biz bunlara otolog kullanılan kök hücreler deriz. Diğeri ise allojenik olanlar. Allojenik olanlarda ise gündemimizde olmasının nedeni şundandır. Özellikle mezenkim kaynaklı fibroblast, Wharton jeli ya da bebek kordonundan elde ettiğimiz mezenkimal kök hücre, diş pulpasından elde edilen e, mezenkimal kök hücre, endometriyumdan elde edilen mezenkimal kök hücre, limbal gözden elde edilen mezenkimal kök hücreler bu H L A dediğimiz doku uyum antijenlerini ekspres etmezler. O nedenle bunlarda doku uyumu aranmaz. Dolayısıyla bu hücreleri aldığınızda herkese kullanabilirsiniz, her insana kullanabilirsiniz. Onun için de bunlara allojenik olarak kullanılabilen aynı zamanda kök hücreler diyoruz. İşte allojenik otolog ayırmamızın nedeni de kullanım alanlarını, hangi kök hücreyi başka insana kullanabiliriz, hangi hücreyi sadece kendisine kullanabiliriz. Bu ayrımı belirlemek için yaptığımız tanımlamalardır. Allojenik ve otojenik tanımlamalar.